Potanın Kraliçeleri programından herkese merhaba. Biliyorsunuz bu programımızda basketbol takımımızın oyuncularını ağırlıyoruz. Bugün de çok çok özel bir konuğum var. Breanna Stewart bizlerle birlikte olacağız. Taraftarlarımız hep bana söylüyordu. Ne zaman Breanna gelecek, ne zaman Breanna gelecek? Sonunda Breanna Stewart'ı konuk ettik. Hemen derinde tabii ki her zamanki gibi bir tercümede bizlere yardımcı olacak. Öncelikle hemen hızlı bir giriş yapayım. Keyifler nasıl, keyfi nasıl, kendi nasıl onu sorayım.
So first of all, thank you for coming. Like fans always was asking about you when we will get to the program program, and now uh, you are here. Uh, first of all, how are you? How are you feeling? How is life?
I'm good. I'm happy to be at this point um, in the season. I feel like we're in a really good place, uh, getting ready for the playoffs, for EuroLeague, for Turkish League, and um, just enjoying Istanbul while I'm here.
Öncelikle iyi hissediyorum. Ee, sezonun bu noktasında olduğumuz için de mutluyum. İyi bir şekilde buralardayız. Ee, şu an playoff'lar var önümüzde. İşte EuroLeague var, Final Four var. Mutluyum dolayısıyla İstanbul'un da keyfini çıkarıyorum aynı zamanda.
Biz de çok mutluyuz bizim takımda olduğu için. Onu özellikle söylemek istiyorum. Ee, gerçekten. Ee, şimdi Final Four'a, playoff'lara geleceğim ama onun öncesinde biraz taraftarların Breanna'yı yakından tanımasını istiyorum. Ee, muazzam bir kariyeri var. Madalyalarla, kupalarla dolu bir kariyeri var. on dört yaşından itibaren e, bir basketbol serüveni var. Milli takımla başlıyor ve gerisi hiç ardı arkası kesilmiyor. Biraz çok kısa kariyere başlama hikayesini, kariyer serüvenini dinlemek istiyorum. Ondan sonra tabii ki Fenerbahçe'ye, Final Four'a ve playoff'lara da geleceğim.
So we are glad to have you here also. Before talking about Final Four and uh, the schedule, next up, upcoming schedule, uh, so you have an extraordinary career starting from fourteen years old. Uh, we would like to know, to tell the fans also, they know they want to know you better. So how did you start basketball? How was your career going since since you started?
So I first started playing basketball when I was probably seven or eight, and as I'm tall and long now, just imagine me a lot skinnier and, you know, trying to figure out how to coordinate my feet with my arms and, and things like that. So in the beginning, I was really good rebounding and blocking shots and not much else. Um, but my dad, he helped work with me really from when I first started throughout my entire high school career to help me expand my game in a, a lot of different ways to make it so I have the ability to play positionless basketball.
Ya öncelikle aslında basketbola yedi sekiz yaşında başladım. Tabii o zaman boyum uzundu, ellerim kollarım uzundu ama beni daha ince hayal edin. Orada el ayak koordinasyonum zayıftı, onun üzerine gittim ama bu serüvende aslında babam bana çok yardımcı oldu. Liseye kadar, lise basketboluna kadar. Ee, aslında ilk başlarda sadece işte iyi rebound alıp blok yapardım. Çok fazla da yanına bir şey koyamazdım ama o koordinasyonla beraber, babamla çalışmayla beraber E, basketbolun diğer etkenlerine de daha fazla etkim olmaya başladı ve aslında yanını doldurmaya başladım.
Kesinlikle öyle. Ee, gerçekten inanılmaz bir kariyer serüveni var. Bizim takımda olması bence bir lütuf. Ee, Final Four'da ve playoff'larda kendisine çok fazla ihtiyacımız olacak. İyi ki bizim takımda <laughs> demek istiyorum. Hemen hızlıca Final Four'a e, gelmek istiyorum. Artık hem takımlar belli oldu hem de nerede yapılacağı belli oldu. on dört on altı Nisan arası Prag'da e, dört takımla birlikte Final Four mücadelesine çıkacağız. Ee, bir genel olarak bizim takımı Final Four'a gitme sürecini, EuroLeague sürecini değerlendirmesini isteyeceğim. Ondan sonra da tabii ki rakipleri de soracağım.
So then in basketball, an amazing career, a lot of cups, medals, and uh, now like we're really glad to have you here, and uh, we will need a lot in the upcoming games from you, your contribution. And uh, now about EuroLeague, uh, we know where it will be played, we know the opponents, but first of all, uh, can you uh, explain a little or just tell a little about uh, our journey in EuroLeague until we came here?
Yeah, as far as Fener, like our journey, I think that um, our journey has been a little bit of a, a roller coaster, you know, from the slow start to, to really ramping things up.
Yes.
Obviously, there was a lot of roster changes, you know, myself and Satou coming late and Courtney coming even later. Um, but we still haven't played our best. And I think that's what's most exciting is, you know, we're, we're on this really good path, but we know we can be even better and we need to be our best in the Final Four.
Ee, öncelikle aslında biraz iniş çıkışlı oldu bu sezon EuroLeague serüvenimiz. Çünkü takım içi de çok değişiklikler işte, işte Stewart'la e, Satu'nun gelişi Ocak ayındaydı. Sonra Courtney daha sonradan geldi. Dolayısıyla bu, bu da bazı iniş çıkışlara yol açtı tabii ki ama ben e, hala da en iyimiz olduğunu düşünmüyorum. Bu da iyi bir yoldayız, onu söyleyebiliriz ama hala en iyimizi göstermedik. Dolayısıyla bu da umut verici ilerleyen maçlar için. Ee, onun için de biz de heyecanlıyız açıkçası.
Kesinlikle. Şimdi ilk e, transfer haberi duyulduğunda Breanna Stewart Fenerbahçe'de diye haber çıktığında takıma geç katıldı ama e, o haber çıktığından itibaren taraftarlar Breanna nerede, Breanna nerede sürekli Breanna'yı sordular. O transfer sürecini çok merak ediyorum. E, nasıl buraya transfer oldu, o hikayeyi dinlemek istiyorum. Çünkü gerçekten ilk günden hani haber duyulduğundan itibaren herkes Breanna'yı bekledi. O süreci de dinlemek istiyorum. Ondan sonra tekrar takıma geleceğim.
So we are wondering your signing process, because when we announced first like Breanna Stewart is in Fenerbahçe, the fans were really exci- exciting, and during the season they were always asking, where is Breanna, where is Breanna?
Mm-hmm. Yeah, yeah.
And uh, since you came here, you had a great contribution also. And uh, we would like to hear from you a little how the signing happened, like what was the decision that made you here?
Yeah.
Um, I think my decision to come play for Fenerbahçe was just the fact that, you know, you guys have a, a program that, that has a lot of um, history and culture, and the way that you play in Turkish League and EuroLeague, and the way that the, the country really embraces basketball and women's basketball, and that's what I wanted to be a part of. Obviously, you know, I've had the opportunity to win EuroLeague once, but I want to do it again and do it with this club, and um, just the way that everyone is motivated to be better and motivated to, to bring the trophy home.
Öncelikle buraya imza atmamdaki en büyük etken aslında Fenerbahçe'nin hem basketbola verdiği değer, hem buranın geçmişi, işte mirası, bıraktığı miras ve genel bir programın oluşu, yani bir organizasyonun, sistemin oluşu. Ben de bu sistemin bir parçası olmak istiyordum. Evet, daha önce bir tane Euroleague şampiyonluğum var ama gerçekten böyle bir organizasyon içerisinde bir tane daha almak istiyorum. Bu çok büyük bir etkendi benim için. Ee, Türkiye Ligi'nde olan başarılar, işte hep devamlılık, o süreklilik oluşu. Dolayısıyla bu benim için en büyük etkendi. Ben de bu Fenerbahçe ailesinin bir parçası olduğum için dolayısıyla çok memnunum.
Biz de çok memnunuz. Hazır mirasımızdan da bahsetmişken, hazır da müzemizde sizlere seslenirken e, burada tek bir kupa eksik. E, ve bu mirasın içinde o kupayı kazanırsa e, Yellow Legacy dediğimiz bizim sloganımız o mirasın içinde yer alacak. E, o yüzden e, önümüzde bambaşka bir şans var. E, tek eksik kupayı bu müzeye getirecek takımın içerisinde olacak. O mirasın içinde olmanın e, duygularını da soracağım. Neler hisseder öyle bir şeyde.
So since we are talking about the history of Fenerbahçe, also the legacy, like we have a slogan called Yellow Legacy, and in this museum right now there is only one cup missing, the EuroLeague one, and uh, if you win this year, you will be part of it, which is the like maybe most important cup in this museum for women basketball. So how will it feel for you to being part, one of the major part of this legacy in the Euro, Euro, EuroLeague Championship?
I think it's, it's an honor to obviously represent Fenerbahçe anytime that we're playing, but um, everyone knows that there's something that's missing, something that has yet to be crossed off the list. And like you said, it is a EuroLeague title, and that's what motivates us even more. You know, wanting to do that, having players that come from different clubs, players that have been at Fener for a while, um, and us really come together as a group to accomplish it, because, you know, no matter what, it's not gonna, we're not gonna do it alone. We have to do it together, and, and that's what we all know.
Evet, aslında bu bir gurur, buranın bir parçası olmak. Tabii buraya e, hepimiz bir tecrübelerimizle geliyoruz ama e, herkes biliyor ki aslında burada listede bir tane eksimiz var. Bir tane EuroLeague şampiyonluk almak, şampiyonluğu almak istiyoruz.
Evet.
E, onu da listeden çıkarmak istiyoruz sonrasında. Tabii bu süreçte buranın bir parçası olmak çok gurur verici. E, Fenerbahçe'de şu an kadromuzda aslında çok Önceden beri burada olan tecrübeli oyuncular var, kendi çok tecrübeli yeni gelen oyuncular var ve biz hiçbir şeyi tek başına yap- yapamayacağımızın bilincindeyiz. Dolayısıyla beraber e, olup aslında beraber birlikte tecrübelerimizi e, kaynaştırarak buna ulaşabileceğimizin de farkındayız.
Kesinlikle. Ya zaten aslında takımın içerisine baktığımız zaman hani geçtiğimiz yıllarda da evet kadrolarımız çok iyiydi ama bu yılki kadromuz tam anlamıyla her seferinde söylüyorum rüya takım. Ee, yine nazar değdirmek <laughs> istemiyorum. Çok korkuyorum, Final Four'a da e, vaktimiz var ama e, şimdi tek tek baktığında evet herkes bir yıldız, çok kariyerli e, oyuncularımız var ama bir o kadar da e, muhteşem bir takımız. Yani takım olarak da çok muhteşemiz. E, bireysellik ön planda değil, takım olgusu hep ön planda. O yüzden de bence o hem dışarıdaki e, dostluk, arkadaşlık, aile ortamı saha içine de yansıyor o takım ortamı. Biraz o ortamdan o takım olma olgusunu da içerisindeki bir oyuncu olarak söylüyorum. Çünkü biz dışarıdan gerçekten öyle görüyoruz ama içeriden birisinin de e, o takımdaşlığı anlatmasını istiyorum. O yüzden o takım içerisindeki e, kaynaşmayı da kendisine sormak istiyorum.
So uh, <clears throat> Fenerbahçe had always great rosters, but uh, this year is like we can call it a dream team. We don't want to also jinx it like the EuroLeague season, but uh, that that's a dream team. And uh, when we are watching the games also, like the atmosphere in general, like there's no individu- individuality. It's all like we can see it's a teamwork everywhere. And uh, we are wondering also how is the team atmosphere in general? Like we can see everybody's friends, like a good atmosphere that can can see on the court also. We can see on the court that uh, it projects to the court with all the teamwork. So what would be your comments about the atmosphere in the team?
Yeah, I think the vibe in the team is, uh, one that you really want. You know, in the locker room, we have a lot of fun. You know, we're able to communicate and, you know, just be friends with one another off the court. Uh, but on the court, you know, we're all motivated, uh, competitive, and willing to say the hard things to one another. I think that's the thing that's sometimes most difficult. Uh, but when you respect your teammates to your right and to your left, you know that they can say something to you and you're gonna take it to heart because you'll say that to them, so then we can all win together.
Aslında evet, saha için, saha dışında da çok iyi arkadaşlığımız var. Mesela soyunma odasında çok eğleniyoruz. Ee, bunlar tabii güzel şeyler ama aynı zamanda aslında birbirimize karşı dürüstüz. Bazen söylemesi zor şeyleri de birbirimize söyleyebiliyoruz ve o samimiyete de inancımız olduğu için aslında e, bunları gerçekten yürekten kabul edebiliyoruz. Bunu bir eleştiri olarak değil de yapıcı olarak kabul ediyoruz.
Hı hı hı.
E, bu da aslında istediğiniz bir ortam, yani bir takımdayken is- olmak istediğiniz bir ortam dolayısıyla bunu da sonra tabii sahaya yansıtabiliyoruz ve gelen eleştirileri, takım içerisindeki e, sözleri aslında kötü algılamıyoruz.
Kesinlikle.
Sağımıza ve solumuza güveniyoruz. Bu da her zaman olmak isteyeceğiniz bir ortam açıkçası.
Kesinlikle öyle. O da zaten işte takım olmayı e, başarıyor bu şekilde. E, şimdi Euroleague'in son sorusunu sorayım. Ondan sonra tabii ki lige de gireceğiz. Orada da farklı bir periyoda giriyoruz. Çünkü orada da ligi de bırakmış değiliz. Orada da farklı bir periyoda gireceğiz ama e, son olarak da takımları değerlendirmesini isteyeceğim, rakiplerimizi. Şimdi biz Familia Schio ile oynayacağız yarı finalde. Bir de Prag ve e, Ç B K Mersin karşılaşması var. E, orada da rakibimizi bekleyeceğiz. E, biraz e, önce yarı finali değerlendirelim. Sonra finalde kimi ister, kim karşımıza çıksın ister, onu da merak ediyorum.
So last EuroLeague question is, uh, now we know our opponents will play Familia Schio, and from the other side it's Mersin and uh, Prague playing in Prague. So what would be your comment? What is your expectation about first and final game, and do you want anything in special in final?
<laughs>
My expectation for the semis is Schio's gonna be tough. You know, it's their first time going to the Final Four, I think, ever. And, you know, they did that by having a very successful season. And, you know, when it's your first one, I'm sure they're gonna want more. So we're gonna have to be ready for, for everything that they're gonna give and make sure that we give more. Um, I really don't wanna look that much of, that much ahead. I think that, you know, we're focused on the semis, and then from there, we'll, we'll look to the finals.
Evet, aslında ilk sondan başlayayım. Önümüzde hani biz yarı finallere odaklıyız. Sonrasını çok düşünmek istemiyorum açıkçası. Yarı finallerde de e, Familia Schio rakibimiz işte İtalya'dan e, aslında ilk çıkan Final Four'a ilk kez çıkıyor Familia Schio ve e, daha fazlasını da isteyeceklerdir ki gerçekten başarılı bir sezon e, geçirdiler. Dolayısıyla çok ciddi bir savaş olacak, çok sert bir maç olacak. Bizim emin olmamız gereken konu aslında bizim onlardan daha fazla istememiz saha içerisinde. Dolayısıyla şimdilik oraya odaklıyız. E, sonrasını daha sonra düşünürüz. Öncelikle önümüzde gerçekten çok ciddi bir rakip ve çok ciddi bir maç olacak.
Kesinlikle. Yani umarım tabii ki tek e, dileğimiz sakatlıksız bir şekilde Final Four'a gidebilmek. Çünkü sadece Final Four değil, ondan sonra da playoff'lar gibi çok ciddi bir sürece giriyoruz. Hemen biraz da bizim ligimize dönelim. E, baktığında aslında kaliteli bir lige sahibiz. Kolay bir takım yok. E, gerçi biz her şekilde <laughs> Türkiye Ligi'nde hep farklı yeniyoruz. yirmi sayının aşağısına düşmüyoruz ama bizi zorlayan takımlar da var. Yine Mersin Lig'de de bizi zorluyor. Euro Lig'de olduğu gibi Botaş zorluyor. Galatasaray, Beşiktaş hani derbi kıvamındaki maçlar zorluyor. Ligi de e, ve playoff sürecini de değerlendirmesini isteyeceğim. E, ligde de çünkü tabii ki orayı da bırakmış değiliz. Evet, asıl hedefimiz Euroleague kupası ama ligde de kupayı bırakmış değiliz yani.
So our main objective is EuroLeague, of course, but the league is going on and now uh, playoffs about to start.
Yep.
So, and we can say that Turkish league is a really tough league and uh, no easy games really. So of course, we have some point differences in games, but like
Hı hı.
Yeah.
it, it's because we play good basketball and not because that's easy games. Like all games are hard and really tough games, also tough teams like Mersin, all those derbies, Gala, Beşiktaş, Botaş. And uh, like now with the playoff schedule coming, so what are your comments about the Turkish league in general and playoffs?
I'm really excited. I think that, you know, April is the best month because that's where you're, you're playing games that mean the most, where you're going after the championships. And, you know, obviously one more game till we finish regular season, but excited for what's to come. And I think you said it, you know, Turkish League is, is really difficult. All the teams you have to respect, um, because they're gonna fight no matter what, from, from start to finish. And we know that, you know, throughout this entire process, especially in the next month, we're taking everything one game at a time, one day at a time. So, you know, for now it's, it's Turkish League. And, you know, we'll continue to do that until it's time to look at Euro League, and then we'll go back to Turkish League, and, and that's how our, our month is gonna go.
Evet, aslında dediğiniz gibi gerçekten çok zor bir lig Türkiye Ligi. Bütün takımlara, bütün rakiplere saygı duymamız gerekiyor. Çünkü gerçekten herkes savaşıyor, her maçta savaşıyor. E, saygı duyulması gereken, bütün rakiplerimiz aslında saygı duyulması gereken takımlar. E, ve Nisan ayı da aslında burada burada olmamızın hedef e, sonucu, yani Nisan ayı burada e, bütün maçlar, işte kupa maçları vesaire, şampiyonluklar Nisan ayında belirlenecek. Biz de onun için buradayız. E, ama şimdilik Nisan ayına girerken adım adım gidiyoruz, maç maç. İlk önce işte lig playoff'larla başlayacağız. O maçlara odaklanacağız. Euroleague zamanı gelince Euroleague'e odaklanacağız. Ondan sonra tekrar playoff'lara odaklanacağız. Ama her maçı tek tek e, alıp her birine teker teker konsantre olmamız gerekiyor. Bunun bilincindeyiz.
Kesinlikle öyle. Ee, yavaş yavaş toparlayalım. Sonlara geliyoruz çünkü programımızın. Ee, daha önce Fenerbahçe'ye rakip oldu e, Avrupa'da. E, hem bunun taraftar kısmını soracağım hem de Fenerbahçe'ye dışarıdan ve içeriden e, bakmak nasıl onu soracağım. Öncelikle e, Fenerbahçe'ye karşı oynamak ve Fenerbahçe'de oynamanın farkını soracağım. E, ondan sonra da taraftarımızın mesela onu desteklerken ya da Fenerbahçe'nin böyle ateşli bir taraftar olduğu için Fenerbahçe'ye karşı oynamanın taraftar açısından da e, nasıl göründüğünü soracağım kendisine.
So now that you play in Fenerbahçe and you were an opponent before you played against Fenerbahçe, what was your, uh, how do you see the difference between playing against and playing for Fenerbahçe, especially for the all the atmosphere, all the fans, like heated fans?
Yeah.
So what would be your differences, main differences?
The first time I played Fenerbahçe, um, I was playing for Kursk, and we played here, and I just remember, you know, coming into the gym and the fans, um, screaming and yelling the entire time. And it's the energy that you wanna have. You know, you wanna be playing in these gyms that are full, that have people, um, very intense and like watching the game. Um, but now coming to Fener, it's much better when they're cheering for you than cheering against you. Uh, but I love it. I love the energy, and I hope that, you know, as we continue on this month, each game is gonna be loud and really difficult for the other team to come in and play.
Öncelikle ben ilk kez Fenerbahçe'ye karşı Kursk'ta oynarken e, oynadım. Buraya geldiğimde çok net hatırlıyorum, taraftar, çok ciddi bir taraftar baskısı vardı. O işte tezahüratlar, bağırışlar e, bize karşı gerçekten zor bir atmosfer yaratmışlardı. Ama ben bu ortamı çok seviyorum, gerçekten bayılıyorum buna. E, çünkü bu basketbolda aslında olan ilgiyi gösteriyor. Tabii ki şimdi e, o taraftarın beni desteklemesi, bana karşı olması değil, beni desteklemesi bana ayrı bir mutluluk veriyor, e, rahatlatıyor.
Ekstra.
Ama bu her zaman isteyeceğiniz, bulmak isteyeceğiniz bir ortam yine. E, o taraftarın desteği gerçekten çok önemli. Şimdi Nisan ayında da bu e, önemli maçlara, her maçın önemli olduğunu zaten söylemiştik. Maç, bu önemli maçlarda da bu taraftarın desteğini, gerçekten taraftarımızın desteğini istiyoruz ve ihtiyacımız var. Dolayısıyla o ilk gördüğüm gibi e, ortamı bu sefer bizi desteklerken görmek istiyoruz her maçta.
Kesinlikle. Taraftarlarımız Breanna'yı ekstra hem sosyal medyadan hem de saha içinde de maç sonlarında selfie çekilmekten gerçekten soyunma odasına geri zor gidiyor maç sonu. E, ona ekstra e, bir sevgileri var taraftarımızın. E, Final Four öncesi, Euroleague maçları öncesi umarım ki oraya gidip kupayla döneriz. E, taraftarlarımıza ne mesaj söylemek ister? E, tabii ki söz vereceğini biliyoruz. Onu kupayı almak için gidiyoruz ama taraftarlarımıza Final Four öncesi oraya gitmeden önce ne söylemek ister, ne mesaj verir?
So the fans, they love you. They, they will love you after games. Always like some selfie. There is a line for selfies.
Mm-hmm. Yeah.
You cannot even go to the locker room.
Yeah.
And from social media also, they always support you. And uh, what would be your message for the fans for the upcoming Final Four? Hopefully we bring the cup to them and you know have a great atmosphere here.
Yeah.
What would be your message to them?
My message to the fans would be, you know, first of all, thank you for supporting us throughout the entire regular season. I know it's um, been a little bit up and down, but you know, we're, we're, we're getting to our best right now, and we're exactly where we wanna be. Um, so thanks for supporting us up until now, and I hope you know you they're able to come to as many games as possible and continue to cheer us on, whether it's you know from behind the T V or in person, because you know, as a player, that's what you love to see, is having people having your back.
Evet, öncelikle taraftarımıza çok teşekkür etmek istiyorum. Burada normal sezonda evet iniş çıkışlarımız oldu ama her zaman, her zaman bizi desteklediler. Bu sahada da gördük, salonda da gördük. E, dolayısıyla ilerleyen maçlarda da bizi e, desteklemelerine ihtiyacımız var. Çünkü bu desteği sırtımızda hissetmek gerçekten bizi de motive ediyor.
Kesinlikle.
E, dolayısıyla bu ilgi ve alakaları için de teşekkür ederim. E, salondan olabiliyorsa salondan, yoksa televizyon önünden bizi desteklesinler. Biz de çünkü bu ilgiyi ve desteği görünce aslında biz de burada bulunmaktan daha çok keyif alıyoruz. Bulmak istediğiniz ortamlar bunlar zaten basketbol oyuncusu olarak. Dolayısıyla tekrardan teşekkür ediyorum ve önümüzdeki maçlarda da desteklerini rica ediyorum.
Kesinlikle öyle.
Ben son olarak e, Breanna'ya bir şey söylemek istiyorum. E, bu kadar yıldız oyuncu olup, bu kadar e, büyük bir kariyere sahip olup, sıfır egosu ve sıfır kaprisi olduğu için ve bizi hiçbir zaman kırmadığı için teşekkür etmek istiyorum. Onu da çevirirsen çok teşekkür ederim derim.
And one word for last word for Inci, from Inci, that is that we want to thank you for being such a great character, having this great career, but no ego, and always, always helping us when, when we ask for you something.
<laughs>
So we would like to thank you for this, uh, being a great human being and uh, helping us all.
Thank you.
Thank you. Thank you so much. Teşekkür ederim sana Derin.
Teşekkürler.
Çok sağ olun. Evet, biz Potanın Kraliçelerinde bu hafta Breanna Stewart'ı ağırladık. Biz yine basketbolumuz, kadın basketbolumuzun yıldızlarını sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz diyelim. Şimdilik hoşça kalın.